Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün kripto para piyasasını değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar video geçmeden önce birkaç tane şeyden bahsedeceğim. Birincisi Ethereum'da büyük bir tehlike var. Yani bunu görmemiz gerekiyor. İkinci olarak yarın çok önemli bir gün. Başlıktan da zaten belirtmişimdir muhtemelen. on dört Aralık Fed, yani Fed açıklama yapacak. Piyasa tahmin, ya daha doğrusu faiz kararını açıklayacak. Ayrıyetten de Powell piyasa hakkında birkaç cümle edecek. O cümleler bizim için çok önemli olacak. Bunlara değinelim. Bir de arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Hani videolarda genel olarak düşecek şeklinde başlıklar atıyoruz. Arkadaşlar bakın, bu başlıklar kısa vadeli ya da gün içi trade için uygun başlıklar değil. Biz size daha çok zaten haftada bir video atıyoruz. Ya biz size daha çok arkadaşlar şunu söylüyoruz. Yani bu uzun vadede yani ya da orta vadede bir iki ayda ya da üç dört ayda düşmeye devam edecek. Yani bizim dediğimiz aslında tam olarak bu oluyor. Belirttiğimiz tam olarak bu oluyor. Ama bazı arkadaşlar gün içi söylüyormuşuz gibi ya şuradaki böyle ufak yüzde üçlük, yüzde dörtlük ya da işte şöyle hadi yüzde onluk olsun yani hareketleri bize gelip söylüyor. Ya zaten kripto para piyasasında yüzde onluk hareket hiçbir şey. Ya zaten çok hızlı bir piyasa. Ya bu sebepten arkadaşlar bunu tahmin etmek de burada imkansız. Ya finansal okuryazarlığı olan da bilir bunu. Kısa vadede fiyat hareketlerini tahmin etmek imkansızdır. Ya bu sebepten arkadaşlar yani bu söylemlerimiz daha çok e, orta ve uzun vade için geçerli. Ya bu söylediğimiz cümlelere atıyorum Bitcoin düşecek diyorsak ya bu bilin ki arkadaşlar yıl sonuna kadar minimum o da yani minimum yıl sonuna kadar olan beklentimizdir. Bunu lütfen bilin. Gelin isterseniz şimdi videoya geçelim. İlk başta Ethereum'daki sorun ne? Buna bir bakalım. Sonra Fed'in e, olayına bakarız. Birkaç tane de haber var. E, ilk başta arkadaşlar bu tweet serimi isterseniz gelin birlikte okuyalım. Ya Ethereum batabilir dedim. Buradaki batmadan kastım da arkadaşlar yani Luna'daki gibi sıfırlara düşmesi değil de yüksek oranda fiyat kaybı. Yani ben tabii ki Ethereum'un batacağını, sıfırlanacağını düşünmüyorum. Ben ciddi anlamda fiyatının düşeceğini düşünüyorum. Bunu da burada açıkladım. Şimdi arkadaşlar Ethereum Aralık iki bin yirmide Proof of Stake'ten Proof of, daha doğrusu Proof of Stake'e geçmişti. P O W'dan P O S dediğimiz sisteme geçmişti. Ve bununla birlikte arkadaşlar adamlar Ethereum'ların kitleyine yüzde beş faiz vereceğiz dediler. Yıllık yüzde beş faiz. Ve o günden bu yana da o kilidi açmadılar. O kilit de arkadaşlar şimdi gelen verilere göre, daha doğrusu adamların söylediklerine göre zaten şurada da belirtmiş olmam lazım. Mart'ın iki bin yirmi üçün, evet iki bin yirmi üçün ikinci yarısında gerçekleşecek. Yani iki bin yirmi üçün ikinci yarısında Şangay güncellemesi gerçekleşecek ve bu herifler arkadaşlar kilidi açacaklar. Şu anda da orada biriken tutar arkadaşlar on dokuz nokta üç milyar dolar. Bu arada bu tweet'i attığım zamanlar o kadardı. Şimdi o tutar daha da artmış. Daha demin baktım. Bakın bu tweet'i attığım zaman on beş milyon dört yüz seksen yedi bin Ethereum kilitliymiş. Şu anda arkadaşlar on beş milyon beş yüz seksen altı bin Ethereum kilitli. yüzde beş faizle gelinmeye devam ediyor. Ya anlayacağınız arkadaşlar çığ gibi büyüyen bir kriz var. Zaten ben bunu burada belirttim. Ya çığ gibi büyüyen bir kriz var dedim. Çünkü yüzde beş faiz oluyor. Burada da zaten bahsettim. Ya oradaki biriken tutar arkadaşlar yirmi milyar dolara yakın olan o para ya size belki ufak gelebilir ama ufak gelmesin çünkü Ethereum'un arkadaşlar yüzde on iki nokta beşi ki bu yüksek ihtimalle on iki nokta altısı oldu. on iki nokta altısı arkadaşlar orada kilitli ve bu on iki nokta altısı Şangay yükseltmesiyle bir anda açılacak. Bunu belirtelim. Bu da çok büyük bir fiyat baskısı yaratacak. Zaten burada da bahsettim. Üstüne üstlük sorun her geçen gün büyüyor. Neden büyüyor? Arkadaşlar burada <coughs> Pardon. Kitlediğimiz Ethereum'lar yüzde beş faizle birikmeye devam ediyor. Ayrıca yeni kitleyen insanlar da geliyor. E, bu yeni kitleyen insanlarla birlikte ayrıca orada faiz alan Ethereum'larla birlikte arkadaşlar oradaki çığ iyice büyüyor. E, bu sebepten büyük bir kriz görüyorum orada. Ya bazıları da şöyle diyor. Bu E T'lerin hani Ethereum'ların on iki ay parça parça verileceğini söylüyorlar. Hepsini bir anda açmayacaklarını söylüyorlar. Arkadaşlar böyle olsa bile her ay bir nokta altı milyar dolarlık Ethereum piyasaya girecek demek. E, ki bu da piyasa için ölüm yani. bir nokta altı milyar doları siz her ay piyasaya sokarsanız ki bu adamların yüksek ihtimalle çoğu satacak. Çünkü aralığın iki bin yirmisinden beri tutuyor bu herifler. E, kilitlerini de açamıyorlar. Çünkü Ethereum Vakfı durmadan öteliyordu. Yani herifler iki bin yirmi birde açacaktı, açmadılar. iki bin yirmi ikide açacaklardı, açmadılar. Şimdi iki bin yirmi üçün ikinci çeyreğine işaret ediyorlar. E, açarlarsa arkadaşlar büyük bir sorun olacak. Hani siz de düşüncelerinizi lütfen yoruma belirtin. Ama ben Ethereum'dan uzak durma taraftarıyım. Ayrıca Ethereum'u shortlama taraftarıyım ki bunu da yapıyorum. Her neyse. Gelin şimdi isterseniz verilerimize bir bakalım. İlk verimiz arkadaşlar şu. Hani bazı insanlar şöyle diyor ya, Bitcoin balinaları alım yapıyor. Kesinlikle alım yapmıyor. Ayrıca satış yapıyorlar arkadaşlar. Yani burada CoinTürk de paylaşmış bunu. Bitcoin balinaları satış yapıyor. CryptoQuant verisi. Haziran iki bin yirmi ikiden bu yana balinalar varlıklarını üç yüz altmış yedi bin Bitcoin azalttı. Yani arkadaşlar Bitcoin alan kişiler daha çok küçük yatırımcı, büyük yatırımcı satmaya devam ediyor. Sonunda zaten belirtmiş, yükseliş trendinin başlaması için balinaların yeniden birikime başlaması gerekiyor demiş. Ya kesinlikle katılıyorum. Ve şu anda da balinaların almadığını sizlere bir defa daha söylüyorum. Ee, diğer bir verimiz ya BlackRock paylaşmış. Daha önce görüşme, görülmemiş bir resesyona hazırlanın diyor. Yani yüksek bir resesyonun geleceğini söylüyor. Aynısını Elon Musk da söyledi. iki bin yirmi üçün ikinci çeyreğinde daha iyi olmaya başlayacak ekonomi. Ama dedi ondan öncesinde biz, daha doğrusu Fed bir dahaki toplantıda enflasyon arttırırsa diyor, aralığı işaret ediyor. Ee, şunu göreceğiz dedi, resesyon gelecek. Bu da gerçekten kötü. Ya bu şu ana kadar arkadaşlar gördüğümüz tüm veriler Bitcoin için kötü diyebiliriz. Diğer bir verimiz Barış Kardeş paylaşmış. Kardeş, bir dakika, kardeş paylaşmış, evet. Kendisi şundan bahsetmiş. N-, N V T Golden Cross diye bir tane indikatörü varmış. Daha doğrusu bir veri varmış. N V T Golden Cross'ta en son bu hareketi yaptığı zaman fiyatın biz otuz beş binlerden yirmi binlere kadar düştüğünü görmüşüz. Buna dikkat çekiyor. Dikkat edin diyor. Ayrıyetten de arkadaşlar türev borsalarla e, stabil coinlerin girdiğini söylüyor. Bunların da sert hareketlere vesile olacağını belirtiyor. Ya, kesinlikle katılıyorum. Ayrıyetten verilerini de çok beğeniyorum. Hani videomu izliyorsunuz belirtmem gerek. Verilerini çok beğeniyorum. Ee, ve borsalara giden bu ağırlıklı stabil coinler bizler için çok kötü bir şey arkadaşlar. Ya çünkü sert hareket geliyor, yüksek volatilite geliyor. Bir de Fed olduğu için yarın e, ne olacağını bilemiyoruz. Yani yüksek ihtimalle aşağı yönlü bir hareket tahminim var. Birazdan da bahsedeceğim ama e, ünlü Bitcoin borsası için bomba bir iddia var arkadaşlar. Gemini borsasında fon sıkıntısı yaşandığı söyleniyor. E, lütfen dikkat edelim. Bu arada bu videoyu attığım tarihte, yani şu an bugün on üç Aralık tarihiyle arkadaşlar bazı insanlar Binance hakkında F U D yayıyorlar. Yani kötü haber. Binance'in batabileceğini söylüyorlar. Ya bu bana imkansız geliyor. Birazdan sebeplerine de geleceğiz zaten. Sırayla tüm verilere bakacağız. E, burada bir kere daha yüksek gelen C D D'leri göstermiş Barış Bey.
Ya bunların hepsi kötü haberler. Ya burada zaten yüksek oranda C D D girdi demiş borsalara. E, berbat bir haber. E, burada zaten Binance olayları var. Ona da geleceğim birazdan. Şöyle bir yukarı çıkalım. Evet, bu arada dün arkadaşlar Sam, Sam dediğimiz, daha doğrusu Sam dediğimiz beyefendi tutuklandı. F T X'in eski C E O'su şu an tutuklu. Dün gece arkadaşlar, yani sekiz saat önce yüksek oranda da C D D girmiş borsalara. Bundan da bahsedelim. Ya böyle sorunlar var. Kripto Messi de bir şey paylaştı. Bunu da gösterip Binance olayına geçeceğim. Ortalıkta çok fazla F U D dönüyor demiş. Kesinlikle doğru. dört saat önce çok yüksek C D D geldi demiş. Doğru. Daha demin sizlere de gösterdim zaten. Barış Bey de paylaşmış. E, günlerdir bolca U S D T marjine yollandı demiş. Yani sert hareket gelebilir diyor. On-chain tarafının negatif olduğunu belirtiyor. E, ya kesinlikle ben bunlara katılıyorum arkadaşlar. Ondan sonra da şunu söylemiş. Yani bu sefer de aynı senaryo mu olacak? Bakacağız demiş. E, bu senaryodan kastı da şu: ufak yükseltip hani Bitcoin'in kafasına vuruyorlar. Yani bunu biliyoruz. Şurada olduğu gibi. Bakın şuralarda yaşandığı gibi tak diye vurdular. Ya da şurada yaşandığı gibi, şurada yaşandığı gibi tak diye vurdular. Yani ufak yükseliş yapıp yüksek oranda vuruyorlar arkadaşlar kafasına. Ya bunun tekrardan yaşanıp yaşanmayacağını soruyordu. Ya ben katılıyorum kendisine. <clears throat> Şimdi gelin isterseniz Binance olayına geçelim. Sonra Fed'i değerlendireceğiz zaten. Şimdi arkadaşlar F U D, ya daha doğrusu kötü haberin kaynağı neydi? Binance'tan arkadaşlar çıkışlar başladı. Bu çıkışların sebebi de bir tane firmanın, haber firmasının Binance'in iki bin on yedide yanlış hatırlamıyorsam iki bin on yedi iki bin on sekizde kara para aklamaya yardımcı olduğuyla alakalı bir haber paylaşmıştı ve Amerikan yetkililerinin Binance'e dava açacağını söylemişti. Ee, bu kötü haber olarak yayıldı bir kere hızlıca. Binance tabii ki bunu reddetti. Ardından da arkadaşlar biz Binance'de özellikle Amerika tarafında yüksek oranda U S D C yani Circle çekirdiğini gördük. Ee, bu çekilen arkadaşlar U S D C'ler de yüksek olduğu için yani çok devasa şekilde çektiler. bir nokta sekiz milyar doları bir anda çekmeye çalıştılar. E, tabii ki Binance de bunu karşılayamadı ve Binance de şunu söyledi. Amerikan bankalarının açılmasını bekleyelim. Çünkü elinde galiba Pax yani altına sabit bir coin varmış. Bunu satıp U S D C şeklinde biz kullanıcıların parasını vereceğiz dediler. Ve şu an itibariyle yüksek ihtimalle açıldı bu arada. U S D C'yi de alabilirsiniz, çekebilirsiniz. E, böyle bir f-, kötü haber yayıldı. Ya arkadaşlar şimdi Binance'ın batması demek, ya ben bunu tweette de belirttim. <laughs> Bir vatandaşa yazdım yanıt olarak. Arkadaşlar Binance dediğimiz kurum e, Satoshi Nakamoto'dan sonra en çok Bitcoin tutan kurum. Ethereum'da yüksek oranda ortaklığı var. Ayrıca Binance Coin ve Boost dediğimiz sabit bir e, doları var. Ve bunun arkadaşlar total market değeri yetmiş milyar dolar. Sadece kendi coinleri. E, Bitcoin'in mal varlığına baktığımız zaman ne diyoruz ya, dört yüz on altı bin galiba Bitcoin'i var Binance'in. Yanlış hatırlamıyorsam oranın, e, rakamı. Ya devasa bir borsa.
Ya zaten bu borsanın batması demek Bitcoin'in arkadaşlar bin doların bile altına sarkması demek. Ya herif o kadar büyük ki artık batarsa yani dört yüz bin Bitcoin'in bir anda piyasaya girdiğini düşün. Ya adam bunu bin dolara kadar sürükler zaten. Ya bunu söyleyen insanların bu sebepten hani aklını başına devşirmesini düşünüyorum. Ya U S D C çekimleri durduruldu vesaire. Ya bunlar korkulacak şeyler değil. Ya, ya bence daha çok korkulması gereken hatta Binance'in tekelleşmesi. Yani herif artık piyasada tekelleşiyor. Ee, ya bir nokta sekiz milyar dolar da Binance için açıkçası bir para değil. Rahat bir şekilde öder. Ee, Amerika'daki olaya gelince de eğer böyle bir şey yaptıysa, yani kara para akladıysa bile ya tamam bir ceza ödeyecek ama ceza ödeyip bunu halledebilir. Ki ben bu kanaatteyim, yani yüksek ihtimalle öyle bir şey olduysa ceza ödeyecek, halledecek. Öyle bir şey olmadıysa da zaten konuşmamıza bile gerek yok. Bir sorun yok demektir. Ama Binance'in kesinlikle batacağını düşünmüyorum. Ee, bu arada arkadaşlar şu an sekiz dakika sonra yani saat on sekiz sıfır sıfırda Türkiye saatiyle e, eski F T X'in C E O'su Sam Amerikan Hizmet Komitesi'ne ve Temsilciler Meclisi'ne ifade vermeye gidecek. Ee, bunu belirteyim. Dün zaten tutuklanmıştı. Hani neler diyecek bakacağız. Ama kendisinin bir açıklaması var. C Z'ye şunu söylüyor. Sen kazandın, yalan söylemeye gerek yok. Yani kendisi şunu belirtiyor aslında. F T X'i Binance'in batırdığını ima eder cinsten konuşuyor ve C Z'nin burada bir parmağının olduğunu söylüyor. Ya bunlar doğruysa zaten Amerika orayı kurcalar. Yani orayı bir dava daha açabilir. Ya bunu söyleyeyim. Bunlar gerçekten piyasayı düşürebilecek şeyler. Ama e, onun dışında ben Binance'nin dediğim şekilde batacağını falan düşünmüyorum. Ama arkadaşlar adamın açıklamasına göre şeyler gelebilir. Yani çok sağlıklı bir insan olduğunu düşünmüyorum. sekiz dakika sonra da ifade verecek dediğim şekilde. Bakacağız, göreceğiz ne diyecek. Ee, Cardano'nun C E O'su Hoskinson bir açıklama yaptı. Bu bir profesör bu arada, biliyorsunuzdur. Ripple davası felaket getirebilir dedi. Böyle bir düşüncesi varmış. Ayrıca Sam'in hapse girmesini dilediğini söyledi. Ya şimdi Ripple'ın arkadaşlar davası neden önemli? Ya Ripple bu davayı kaybederse ardından biz S E C'in Ethereum'a da dava açtığını göreceğiz. Çünkü Ethereum da bir varlık olarak sayılabilir o zaman. Ya bu gerçekten önemli bir dava aslında. Bazıları çok önemsizleştiriyor ya da geçti onun modası falan tarzında konuşuyorlar ama önemli bir dava. Yani Ripple'ın kaybetmesi demek kripto para piyasasını kötü etkileyecek demek diyebiliriz. Bundan bahsetmem gerekiyor. Şunu şöyle bir kapatalım. Bunu da kapatalım. Coinbase C E O'su arkadaşlar gelirlerinin yüzde elliden fazla düşeceğini belirtti. Ya bu da arkadaşlar arasında kripto para piyasasına ilginin azaldığını gösteriyor. Negatif olarak okuyabiliriz. Kanada'dan üç yüz seksen sekiz milyar dolarlık bir fon, büyük bir fon kripto para piyasasından çekileceğini belirtti. Bu da negatif diyebiliriz. Evet, gelelim şimdi Fed'e. Yarın arkadaşlar on dört Aralık ve Fed kararı var. Bu Fed kararı neden önemli? Şimdi Fed'den biz yüksek ihtimalle yarın, yani o fiyatlanıyor yüzde yetmiş sekiz olasılıkla frene bastığını göreceğiz. Ne demek yani bu? Şöyle bir yenileyelim şu sayfayı da.
Bir gün dört saat kalmış. Yani bir gün dört saat sonra yüksek ihtimalle yüzde yetmiş sekiz nokta iki olasılıkla biz Fed'in faizi dört nokta elliye çıkardığını göreceğiz. Yani elli baz puan artış bekliyoruz. Bu neden önemli? Şimdi bundan önceki arkadaşlar bir, iki, üç, dört toplantıda biz yetmiş beş baz puan arttırdığını görmüştük. Şimdi bu adamın elli baz puana çıkması demek, yani elli baz puan arttırması demek olumlu bir şey değil. İlk başta bundan bahsedelim. Neden olumlu değil? Arkadaşlar adam gazdan ayağını çekmiyor. Gaza basıyor, sadece basış oranını düşürüyor. Yani on basıyorsa sekiz basıyor. Böyle düşünebilirsiniz oransal olarak. Ya bu sebepten olumlu bir şey değil. Bu, bu, yani bunu bir kere anlamanız gerekiyor. Birçok cahil Twitter'da bunun olumlu bir şey olduğunu sanıyor. Olumlu bir şey değil. Adam vanayı hala sıkmaya devam ediyor. Bu sebepten vanayı sıkacak. Bizim için önemli olan bu akşam, yani on dört Aralık'ta bu adamın işaret edeceği nokta. Ya bu adam Haziran'da mı faiz artışını durduracak, Mayıs'ta mı durduracak, Mart'ta mı durduracak? Biz aslında buna odaklanacağız. Kendisi de zaten bunları söyleyecek. Şimdi A B D'den bir enflasyon verisi geldi. Enflasyon beklentinin altında kaldı. Yani güzel. Aslında Fed'in eli güçleniyor ama burada negatif olan bir şey daha var. Ne derseniz Amerika'da işsizlik artmıyor. Ayrıca işçiler zam alıyor. Ki geçen geçtiğimiz günlerde üretici fiyat endeksi geldi. O da rekor kırdı. Ya bu sebepten üretici fiyat endeksi birazcık daha geç yansır. Ya önümüzdeki ay bu enflasyon performansını göremeyebiliriz. Powell şimdi bunu bilmeyen bir insan değil. Bunu biliyor. O da buna bakıyor. Bu sebepten ne diyeceğini bilmiyoruz biz bu herifin. Ama bugün piyasa, yani şu yaşadığı Ethereum'un yüzde dört buçuk, Bitcoin'in yüzde üç buçukluk hareket zaten olumlu bir hareketi fiyatladı. Ya bu sebepten yarın Powell'ın ne diyeceğini bilmiyoruz ama çok önemli bir gün, bundan bahsedelim. Ya fiyat hareketleri gelebilir. Bu arada artık bundan önceki Fed toplantılarına da baktım. Yani şurada mesela bir Fed toplantısı günü vardı. Şu olabilir, evet. Bir dakika. dört Kasım diye, yok pardon iki Kasım yanlış hatırlamıyorsam. Ya arkadaşlar artık eskisi olduğu gibi hani Fed faiz açıkladığı zaman piyasa öyle yüksek oranlarda yükselmiyor. Artık bunu fiyatlamıyor. Çünkü herkes öyle bir beklentiye giriyor. Ya tamam Fed var, bugün yükseleceğiz beklentisine giriyor. Ya bu sebepten Bitcoin de artık bunu yapmıyor. Ufak yükselişler yapıyor ya da düşüyor. Ya bunlara bakacağız. Ama dediğim şekilde sizin ana bakmanız gereken kaç baz puan faiz arttırdı değil de ne kadar arttıracağı ya da nerede duracağı, bu işi nerede sonlandıracağı. Hani bunlar daha önemli. Bunlara lütfen dikkat edelim. Ben yarın bunlara bakacağım. Ya Bitcoin'in teknik anlamında da baktığımız zaman negatiflik devam ediyor. Yani olumlu olan bir şey yok. Kesinlikle yok. Şuradan aşağı yönlü kırmıştık. Retest yapabiliriz belki yarın. on sekiz bin dört yüzler görülebilir. Ethereum'da dediğim şekilde zaten bir risk var. Yani finansal bir kriz çıkacak diye düşünüyorum orada. Bu sebepten hani short'um devam ediyor. Bitcoin'e de son olarak arkadaşlar demek istediğim şu. Yarın biz Powell'ın açıklamalarından, ya zaten elli baz puanın geleceğini biliyoruz. elli baz puan açıklanmasıyla birlikte bir kere piyasa yüzde bir, yüzde iki, hatta yüzde üç, yüzde dört yükselebilir.
E, ama ardından Powell'ın açıklamasıyla birlikte, Powell faizi nerede durduracağını söylemesiyle birlikte, ki ben iki bin yirmi üçün ortalarını düşünüyorum. Yani orada durduracağını düşünüyorum. Çünkü işsizlik artmıyor ve işsizliğin artması gerekiyor Amerika'da eğer enflasyonu dizginlemek istiyorsa. İşsizlik artmadığı zaman işçi ücretleri artıyor. Bu adamlar da gidiyor parayı harcıyor. Yani enflasyonu yukarı yönlü taşıyorlar. E, bu arada zaten çekirdek enflasyonu öyle çok düşük gelmedi. Yani genel enflasyon düşük geldi. Çekirdek enflasyonunu genel enflasyondan ayrıldığı yerde şudur arkadaşlar. Çekirdek enflasyonu Amerika'nın dinamiklerine bağlı olarak gelişir. Diğer enflasyon dediğimiz genel enflasyon dünya ekonomisinin, yani mesela Rusya'da savaş çıkıyor, adam petrol fiyatını yükseltiyor. Ya bunun Amerika ile bir bağlantısı yok. Ama biz bunu işte genel enflasyona yansıtıyoruz. Ya bu sebepten çekirdek enflasyona daha çok bakar merkez bankaları. Bundan da bahsedeyim. Ee, bunlar yani önemli veriler. Yarın Powell'ın ne diyeceğini bilmiyoruz. Ee, eğer derse ki tamam biz iki bin yirmi üçün ortasına kadar faiz arttıracağız, biz piyasanın düştüğünü göreceğiz. Aksini iddia eder, iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde biz bu işi bitireceğiz derse de biz piyasanın yukarı yönlü çıktığını, e, göreceğiz. Ne olacak yarın bak, bakmış olacağız zaten. Yani göreceğiz. Yarın akşam dokuzda. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.